Hepinize selamünaleyküm dostlar, ben Tümer ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'un 4v4 modunu oynuyoruz. Yani toplamda 8 kişi var. Hemen şöyle başlayalım, hızlı hızlı toplayalım ve ortaya doğru yardıralım. Eşit bir kapışma olmasa da biz alırız, güveniyorum. Şimdi şöyle, evet, Google amca. Bu herifin de nicki güzelmiş. Şöyle hemen yardıralım. Evet, geliyorlar. Beni görmesinler, ben gideyim direkt kırayım. Evet, gideyim de kırayım şimdi gençler. Hemen şöyle yardırayım. Hop kardeşim, sakin ol. Evet, herifler yeniden doğdu. Oo, üçü de burada, üçü de burada. Yalnız efsane gidiyoruz. Ne oluyor, ne oluyor? Evet gençler, çok garip oldu. Şöyle hemen doğduk tekrardan. Kazma balta almamız lazımmış, onu anladım. Şöyle hemen yardıralım. TNT alabiliyor muyuz? 8 altın yok. Demir kılıç da alayım. Sonra yardıralım adamlara. Tamam, hemen şöyle gidelim. Adamlara biz gidemeden adamlar geldi. Sen nasıl yapsak? Adam aşırı laglı bu arada. Çok fena lagı var. Ben şuradan gideyim. Evet, öldürdük. Hemen şuradan yardıralım gençler. Yanlış yere koyduk. Şöyle atlayalım hemen ve gidelim. Adam da oradan geliyor. Ben de onlara gideyim şuradan. Tamamdır.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Ne oluyor, ne oluyor? Şunu bir al. Şöyle.
Evet, bizim adamda da TNT var galiba. Öldü ama. Şöyle bir. Evet, TNT'yi patlat. Kırabilir miyiz? Kırdık. Mükemmel. Şimdi sen gel. Dur, taktik yapalım. Şimdi dur orada 2 dakika. Evet, adamlar base'inde ve atladım. Hadi birini alayım bari. Tüh, adamın 7 kalbi kaldı. Evet, şöyle. Kırdık, adamlar invis jump falan alır. Gelirse kötü olur. Evet. Arkadaş kaçıyor. Kaçabilecek mi? Kaçtı. Biz neden düştük oradan? Böyle bir şey olamaz, ciddiyim. Hemen şöyle yardıra yardıra gidelim. Evet, geldi. Gel kimsen. Yapıl yedin galiba. Abi 2v1 niye geliyorsunuz ki? Adam kendi takım arkadaşını öldürmekten bana şey yapamadı yalnız.
İstanbul Avcılar'da aynı mahallede büyüyen iki arkadaş iddiaya göre sudan bir sebeple tartışmaya başladı. O tartışma alevlendi. En sonunda da biri kara toprağa, diğeri de cezaevine girdi. Olan bitene tanıklık eden mahalleli neye yanacağını bilemedi.
Evet, adam kendi takım arkadaşına saldırdı öyle. Garip oldu. Şöyle gidelim bakayım.
Bomba vardı onların birinde de. Ne yapıyorsunuz? Yalnız sınıra falan denk gelirsek hiç iyi olmaz. Hop kardeşim, ben yemem o tür şeyleri. Kime bomba atıyorsun sen? Şöyle. Dur bakayım. Evet. Gelseydi şu yola doğru birazcık daha gitseydi alırdım ben onu. Evet, şimdi tam zamanı. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Olmadı maga. Yalnız adamlar bize gelecek galiba. Onu bir şey yaptım. Şöyle gidelim tekrardan. O kardeşim selamünaleyküm, hayırdır? Adam aşırı laglı. Abi sıfır kalbi var, nasıl oluyor? Böyle bir şey olamaz ya, ciddi misin? Şuna da gapple alalım. Önce gapple'ı yiyelim, sonra dalalım. Evet, bir kişi kaldı. Nerede o? Dur bakayım, şuradan zümrüt alıp alalım. Sonra da bakalım. Aa, hiç gerek kalmadı. Evet.